Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 6. sınıf fen bilimleri yoğunlukta konu anlatımı yapıyoruz. Evet, kütlenin birimi kilogramdır. Kütlenin birimi kilogramdır. Hacimin birimi santimetre küptür. Yoğunluğun birimi gram santimetre küptür. Yoğunluk hiçbir zaman değişmez. Kütle M harfiyle gösterilir. Hacim V harfiyle gösterilir. Yoğunluklara bakarsak zeytinyağı 0,92 gram santimetre küp, su 1 gram santimetre küp, alüminyum 2,7 gram santimetre küp, mum 0,8 santimetre küp, oksijen 1,33 gram santimetre küp, cıva 13,6 gram santimetre küp, bakır 8,9 gram santimetre küp, demir 7,8 gram santimetre küp, altın 19,3 gram santimetre küp ve örnek 2 ile devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kütle birimidir? A. Kilogram, B. Santimetre küp, C. Gram santimetre küp, Denizli, kilometre hız. Cevabımız A. Kilogram. Buraya gelecek olursak yoğunluk bölü hacimle kütleyi, kütle bölü yoğunlukla hacmi, hacim çarpı kütle ile yoğunluğu buluruz. Bu çok önemli. Yoğunluk kütle ile hacimin çarpımıyla bulunmaktadır. Burada da söylediğim gibi. Örnek 1. Gel yaklaş. Örnek 1'e bakacak olursak yandaki kapta 100 gram sıvı 50 santimetre küp hacim bulunmaktadır. Bu kaba aynı sıvıdan 2 kat daha eklenirse değişim nasıl olur? Bakın şimdi sıvı yağ 2 olduğu için 100 gram sıvı yağ olduğu için 50 santimetre küp hacimi var. Yani şuradan bulabiliriz. 100 bölü 2'den 50, yani bir şeyin yarısı onun santimetre hacimidir. Şimdi buradan bakarak iki kat daha eklenirse ne olur diyor. Şimdi 50 çarpı 2'den 100 santimetre küp olur. 200 gram sıvı olur. Yani kütle 200 artar.
Kütle 2 kat artar. Hacim 2 kat artar. Yoğunluk 2 kat artmaz.
Artmaz.
Kütle 3 kat artmaz. Hacim 3 kat artmaz. Yoğunluk 3 kat artmaz. Kütle 3 kat yine artmaz. Kütle yani hacim 3 kat yine 3 kat yine artmaz.
Hep artmaz.
Yoğunluk değişmez. Kütle 2 kat artar. Doğru.
Doğru.
Hacim 2 kat artar. Doğru. Yoğunluk değişmez. Doğru. Cevabımız Bursa oluyor.
Yani B.
B oluyor. Ve bugün sizlerle birlikte 6. sınıf Fen Bilimleri yoğunluk test, yoğunluk konu anlatımını bitirmiş bulunmaktayız. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.